Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ateş ve su tek oynuyorum. Ya da Mine ile mi oynasam? Mine ile oynayacağım. Gel bakalım Mine. Kapat tabletini. Mine'nin tableti var. Gel. Ben ateşim.
Ben suyum. Ateş.
Başlayalım. Ateşi çok severim. Geçelim.
Ben de su içmeyi çok severim. Önce ben.
Senin aşağı düşmemen gerekiyor. Onun üstünden atlayacaksın. Hı. Geç orada beni bekle.
Ya bekle.
Bekle orada.
Ya şunu da atla. Sonunda ikimiz sarılıyoruz.
Geç. Hızlı olman lazım.
Ya o kadar geçtim ya.
Ah be. Bir daha oynarız, sorun olmaz.
Önce ben başlayayım.
Başla. Zıpla. Öbür tarafa zıpla şimdi. Öbür tarafa. Ne yapıyor?
Ya dur ya.
Zıpla.
Ya sabır.
<laughs> Basamıyor. Hadi bas.
Ya abi bir şey diyeceğim. Bak izle ne oluyor.
Hı. Ya bekle bir. Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Bu sefer önce ben başlayacağım. Bu sefer önce ben. Hep sen mi başlayacaksın? Uy. Hı.
Orayı da atla.
Gel.
Oğlum orayı da atla.
Oraya da mı atlayayım?
Hı.
Tamam bekle.
Ver.
Şuraya gidelim.
Tamam. Ya ben geçeceğim oraya.
Bak iyi oyna.
Bak düşme. Hı.
Dur. Ya dur. Dur.
Bin. Şimdi ben seni yukarı çıkartacağım.
Bırak da gideyim. Bırak da gideyim. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Buraya gel. Nasıl yapacağım ben bunu?
Sen bunu tuşa basacaksın. Bas o tuşa bas.
Ya buradan direkt.
Ya oradan değil bak üstüne çıkacaksın tuşun. Hı. Çık tuşun üstüne. Tuşun üstüne çıkacaksın. Şimdi sudan. Ben buradan bunu nasıl yapacağım? Hah ben buradan. Hop. Zıpla. Okey. Ben karşıya geçiyorum şimdi.
Tamam.
Sen sal bunu. Yani sen buradan çekil. Tamam bekle orada. Sen geç. Ben buraya geleyim. Bastım.
Tamam.
Şimdi sen geç oraya.
Sonra
Geç geç oraya geç. Geç şimdi. Ben çekileceğim.
çık.
Gel yanıma. O kutuyu iyi götür bak. Hı.
Oo.
Oh geldim. Seni bekliyorum ben.
Ya kesin yanacağız. Yok. Yanmayız.
Ben götürsen oraya. İşte. Neyse. Hadi hadi bas bas bas.
Dur ya dur. Dur ben önüne geç.
Yay! Birinci bölüm bitti.
Sarıldık.
Zamanlama 0. Turuncu. Bir daha oynayalım. Bu sefer farklı.
Şimdi sen başlıyorsun. Yo ben başlıyorum.
Üstten gideceksin sen.
Ya abi ne oluyor buna ya? Nerede?
Bak. Aga be.
Arkadaşlar.
Bak. Ben gideyim şuradan.
Ay. Bravo. Bravo.
Geç. Ben de sana bir bravo yapayım.
Ya tam zıplama tuşu gelmişti.
Bravo.
Ama tam zıplama tuşu gelmişti. Ben bunu bekliyorum.
Kalk kalk, videonun zamanlaması.
Ya ben başladım.
Ya sen başlayınca ölüyorsun direkt.
Buraya ben.
Bekle.
<laughs> Çok geçti.
Bekliyorum ben seni.
Tamam ya. Dursana.
Geç. Öbür taraf kolay zaten.
Bekle yanına gel.
Bak basma o lava. Lava basma. Okey.
Hadi.
Ben şimdi buna... Ay. Ben buna basacağım. Sen karşıya geç şimdi. Koş karşıya.
Karşıda.
Yani şuraya bas. Koş koş şuraya direkt. Şimdi ben geleceğim oraya. Oo, en sıkıntılı yer burası.
Ne oluyor ki?
Çık oraya sen. Oradan ona çıkıp hemen oradan oraya geçmek gerekiyor. Burası çok sıkıntılı.
Ya ben. Bak.
Sen direkt ölüyorsun ama bak. Oraya ben geçeyim ilk önce.
Arkadaşlar ben şunu bir hırpalayayım.
Tamam,
Arkadaşlar bir dakika. Ya bir şey değil.
alışırız sonra.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar hırsımı çıkarttım. Hadi başlayalım.
Uy, bekle. Ben de bu sefer bana geldi. <laughs> Zamanlama sıfır. Geç. Koş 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 koş. Burada ben yapayım önce.
Burası kolay. Komple kolay yani burası.
Evet, burası da kolay. Aslında üst de kolay ama tek burası. Geç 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 geç.
Dur önce bir ben orada. Ya önce ben.
Ya senin bana basman lazım buraya.
Ya abi önce ben başlayacağım. Ya yukarıda beni bekle.
Ya ben seni bekliyorum. Burada önce ben başlayacağım. Ay. Bismillah.
Ay, o kadar geç.
<laughs> Hırpalıyor arkadaşlar bu beni. Mine videoyu durdurma yoksa çok kötü hırpalıyor.
Duruyor mu? Şimdi. Daha kötüsün, sıra bendeymiş zaten. Hırsımı daha çok çıkartırım.
Ne.
Arkadaşlar duyuyorsunuz ne. Duyuyorsunuz mu?
Geç, nasıl geçeceğim? Bak orada beni beklemen gerekiyor.
Good.
Mine biraz küfür etmiş olabilir.
Good. Good.
<laughs>
Pardon arkadaşlar, ben önce nasıl alıştım. <laughs>
Mine köylü olduğu için.
Arkadaşlar gördün değil mi ya, şaka yapıyor.
Köylüsün. Ben Samsunluyum, sen köylüsün çünkü köyde doğdun.
Yo. Ben neredeyim?
Hem de ineklerin arasında.
Arkadaşlar <laughs> inanmayın.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki arkadaşlar. İnanmayın. <laughs> Videodan sonra beni hırpalayacak Mine.
Aynen. Dur. Aynen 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 aynen. Aynen aynen.
Ya beni beklemen gerekiyor. Saf. Sen şurada beklesene beni. Yardır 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 yardır. Koş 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 koş. Bin lan şuraya.
Arkadaşlar burası benim bebek oyuncağım ama şurası hiç değil.
Aa, burası zor ama vallahi zor burası.
Ya bak. Bir daha şöyle.
Vallahi zor.
Arkadaşlar hırpalayayım. Şu anki az bile geldi sanki. Az bile geldi. Az.
<laughs>
Az yeter bu kadar.
Bas bas diyor, bas bas bas. Bas gaza yavrum, bas gaza.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu bizim için, benim için bebek oyuncağı daha doğrusu.
<laughs> Beklemen gerekiyor yavrum.
Dur ya bir şey deneyeceğim abi.
Ya beklemen gerekiyor, beklemen. Lemon gerekiyor.
Sen de hızlıca geçemeyeceksin. Oradan doğru benim yanımda bekleyeceksin. Önce ben atlayacağım oradan.
Bin lan. Koş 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 koş. Ya dur. <laughs> Ateş benim, su Mine bu arada. Yani face su oluyor diye kötü oynuyor değil mi? Ya beklemen gerekiyor.
Dur dur dur.
Bana basman gerekiyor.
Al işte. Al işte. Senin yüzünden oldu.
<laughs> Benim ne suçum var? Benim ne suçum?
Senin yüzünden işte.
Benim ne
Yüzünden. Ay, sen hırpalamış olabilirim biraz. Süremiz bitiyor.
Ya koşsana sen. Sonra elması al. Bütün elmasları toplaman gerekiyor.
Bak.
Arkadaşlar Mine'nin size bir notu varmış. Hemen okuyorum, kağıdı alayım. Arkadaşlar izliyorlar izliyorlar, abone olmuyorlar. Bu nedir böyle ya? Ateş ve su oynuyoruz o kadar diyor demiş. Ne dedin Mine?
Bir dakika. Ne?
Sen niye öyle bir şey dedin? Koş. <laughs> Geçersin ya. Oğlum senin burada beklemen gerekiyor. Bak elmasın kaldı orada. Simetri hastalığım var benim.
Ben de ateş olmak istiyorum.
Dün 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 dün.
Ya beni beklesene ya. Ya bir beni bekle.
Gel. Dur sana, beni niye hareket ettiriyorsun? <laughs>
Ya niye açmadan gidiyorsun? Geri geleceksin.
Ne oldu? Vallahi ben bir şey demedim. Vallahi bir şey demedim. <laughs> Neye bastık biz? Buna mı bastık? Neye bastık? Nasıl oldu? Ha, buna bastık. Gel. Ya da gelmesen mi?
Ya aç şunu aç.
Gel gel ya.
Açsana.
Gel ya. Kıyamadım. <laughs> Ya karıştırdın ortalığı, bir dur.
Ya abi.
Heh, gel.
Yapacağım.
Keşke gelme. Yol vermeseydim. Kal orada. Orada kal. Orada kal.
Dur ya buraya ben yapayım.
Ya orası çok...
Allah aşkına sen buraya yapamazsın. Nasıl ben?
<laughs> Ben ne yaptım?
Arkadaşlar.
Şu videoyu bitirsek. Videoyu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Daha sona gel.
Mine beni